Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlere Adana'da yakalanan dört çocuklu Aydoğan çifti Antalya'ya taşınırken yaşanan kazayla yıkıldı. Çiftin iki çocuğunun ve depremden kurtardıkları eşyalarının bulunduğu kamyon şarampole uçarak takla attı. Feci kazada çocuklardan birisi ağır yaralanırken etrafa saçılan eşyalarsa kullanılamaz hale geldi. Yaşadıklarını gözleri dolarak anlatan baba Murat Aydoğan, kazanın ardından giyecek elbiselerinin kalmadığını belirterek duygulandırdı.
Depreme Ceyhan'da yakalandık. Adana Ceyhan'da. O esnada ben e, Ceyhan adam olduğu için e, şehir dışında İstanbul'daydım ama eşim, çocuklarım hepsi Adana'daydı. Biz de dışarı, ben dışarıda olduğum için onlardan daha çok endişe yaşadım. Çünkü e, gün geçtikçe haberleri izliyorduk. Saatler geçtikçe, ölüm haberleri geldikçe biz de ister istemez e, psikolojik ben çöktü zaten. Bulunduğum ev orta hasarlıydı. Hem çocuklarımın hayatını kurtarmak için böyle bir karar aldık. Hem depremin de etkisiyle Ceyhan'dan çıkma kararı aldık. Ben e, birkaç defa gezmeye geldim burada. Kız kardeşim burada yaşadığı için. İş imkanları e, çok çok daha fazla. E, dedik en azından kendi mesleğimizi burada devam ettirelim. Eniştemi aradım. Bana iş ayarlaması için ricada bulundum. Sağ olsun e, işimize e, şey yaptı. E, kendi çalıştığı otelde iş ayarladı. İş ayarlayınca da e, gelip direktmen e, iş başvurusunda bulunduk. İş, e, görüşmesi yapıldıktan sonra direktmen işbaşı yaptık. yirmi dokuz Temmuz'da da e, ailemin e, oradan çıkışı için her şeyi ayarladık. Araç falan e, kiraladık, kamyonet. E, gereken de işte e, yirmi Temmuz saat dokuz gibi de işte Akseki tarafında aracın kaza yaptığını öğrendik. Yani e, şey yaptık birkaç telefon o zaman e, yeri aradım. E, sadece yani birkaç şirketi aradık. Otobüs şirketini. Sadece iki tane yer bulabildim. E, iki tane yer bulunca da mecburen e, iki küçük çocuğu ve eşimi e, otobüse getirttim. Diğer ikisi de şeyle, otobüsle geldiler. E, kamyonetle geldiler eşyalarla beraber. O esnada yani biz zaten kaza yerinde olmadığımız için sadece e, ilk e, şeyde aldığımız güzel haber e, çocukların canları sağdı. Yani zaten eşyaları düşünecek durumda değildik. Kolu sarılı olan çocuk da zaten e, ilk e, Akseki Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Orada ilk müdahale yapıldı. Daha sonradan e, Manavgat'taki Manavgat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Oradaki e, tomografi sonucundan sonra e, karaciğerde kanama başlamıştı. Kanama başlayınca e, Manavgat Devlet Hastanesi'nde çocuk cerrahisi olmadığı için bizi ilk başta e, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne sevk ettiler. Oraya gittiğimizde de e, çocuk cerrahinin ilk müdahalesinde e, karaciğerden e, hava aldığını, karaciğerin hava aldığını ve karaciğer, e, şey, akciğerin hava aldığını ve karaciğerde kanamanın başladığını söyledi. E, ilk müdahale orada yapıldı. Karaciğerdeki e, havaya alarak ilk müdahale başladı zaten. Daha sonradan da e, E, akciğer, akciğere şey attılar, hortum attılar e, oradaki kanamayı durdurmak için.
Hı hı.
Daha sonradan zaten gece iki sıra, e, iki sıralığında ise yoğun bakım alındı.
Kaç gün yoğun bakımda kaldı abi?
Üç gün.
Şu anda nasıl durumu?
Şu anda çok şükür hayat tehlikeye atlattı. Yani derler ya, olaylar hep üst üste gelmeye başladı. Biz de böyle sınandık yani.
Eşyalarınızın büyük bölümünü kaybettiniz galiba, değil mi?
Hepsini kaybettik.
Hı hı.
Yani bir kısmını e, sağ olsun e, akrabalar e, yardımıyla bir kısım eşyaları alabildik.
Hı hı.
Ama ona rağmen çok eksiğimiz çıktı. Mecburen bir de e, çocuk ameliyatı olunca e, e, bir e, çoğunluğunda borçlanarak kaldık. Ya, e, tabii e, şu anda e, aşağı yukarı e, yüz seksen bin lira civarında bir borcum var.
Hı hı.
Onun yanı sıra mesela e, çocuklarımın e, odasında hiçbir şey yok. Hani hasta çocuğum bile e, kanepede yatırabiliyorum şu anda.
Hı hı.
E, üstümüzde giyecek yani kıyafetimiz bile kalmadı.